Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün size bir tane hesap tanıtacağım arkadaşlar. Çekilişle vereceğim hesabı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, hesabı ilk önce bir tanıtayım arkadaşlar. Hesabın içinde ilk önce hesabın içinden başlayalım arkadaşlar. Hesabın içinden ilk önce bir numara olarak Anka Crow var arkadaşlar. Hesap tam tamına e, yüz kırk arka, e, hesabı söyleyen kişi yüz kırk T L diyor ama ben bilmiyorum arkadaşlar. Hesabı söyleyen kişi yüz kırk T L diyor. İnşallah yüz kırk T L'dir, ben bilmiyorum fazla ama yüz kırk T L'dir hesap diyor. Ve hesabın içinde Anka Crow var beyler. Bu skin çok pahalı bir skinmiş arkadaşlar. Ve Anka Crow varmış arkadaşlar. Ve içindeki de söyleyeyim. İçindeki hangi şey bak, olmadığı karakterler bu beyler. Gale yok, Sandy yok, Leon yok, Nani yok, Sprout yok, Spike yok arkadaşlar. Sadece Crow, M- mister P, Max, Gene, Tara, Mortis, B, Bibi, Frank, Pam, Carl, Jessie, Piper, Penny, Darryl, Rico, Poco, Rosso, Barley, Emz, El Primo, sekiz bit, Tick, Bo, Dynamike, Brock, Jessie, Bal ve Colt'la Nita ve Shelly var arkadaşlar. Ee, karakterlerimiz böyle beyler. En pahalısı da Crow beyler. Crow yirmi dört level. yirmi dört rütbe beyler. Düşünün artık. Bu hesabı size veriyorum beyler. Ya yapmanız gerekenler çok basit beyler. Sadece sizden yapmanız gerekenler şu beyler. Abone olmanız, bu kanala abone olmanız, bak bu kanala abone olmanız ve şu taraftaki aşağı taraftaki aşağı sol taraftaki kanala abone olmanız beyler. Şu taraf var ya, sol tarafa abone olmanız lazım beyler. Yani şu ekranda çıkan kanala abone olacaksınız beyler. Ekranda şu an çıkan kanala abone olacaksınız. Ee, ve bu videoya like atacaksınız beyler. Bu videoya like atacaksınız ve yorumlara Instagram hesabını yazacaksınız ki ben oradan ulaşayım size beyler. Lütfen abone olacaksınız ve ekranda çıkan YouTube kanalına abone olacaksınız. O hesabı veren kişinin YouTube kanalı beyler bu arada. Ee, bir de yorumlara Instagram adresini yazacaksınız ve videoya like atacaksınız beyler. Ee, bunlar da beyler. Ee, hemen şurayı göstereyim. Hemen şurayı göstereyim arkadaşlar. Hemen şuraya girelim. E, Pro adı e, Pro Gamers beyler. E, en yüksek kupası on dört bin iki yüz doksan iki ve doksan üç level beyler. doksan üç. doksan üç level beyler. O kadar fazla ki. doksan üç level beyler. yirmi dört e, rütbeli bir Crow'u var beyler. Crow ve Anka var beyler. Çok güzel ama çok güzel hesap beyler. Brawl Pass'ta kaçıncı şeydeymiş Brawl Pass'ta?
sekizinci arkadaşlar, fazla oynamıyor arkadaş. sekizinci beyler. Ee, bu hesabı size vereceğim beyler. Bakın tekrardan söylüyorum. Yapmanız gerekenleri tekrardan söylüyorum. Abone olmanız ve şu an ekranda çıkan kanala abone olmanız ikinci şartım ve videoya like atmanız ve yorumlara Instagram adresinizi yazmanız beyler. Tamam mı? Yaptınız mı? Çok teşekkürler. Ya videomuz bu kadardı beyler. Bu çekiliş e, kaç abonede açıklanacak beyler? Bu çekiliş iki bin, iki bin, iki bin yüz abonede açıklanacak ya da iki bin elli ya da iki bin yüz abonede açıklanacak beyler. Sizlere e, iki bin abonede ya da iki bin elli, iki bin yüz işte o, o civarlarda iki bin elli, iki bin yüz abonede açıklanacak beyler. E, bol şans. E, herkes kazanması dileğiyle bir, bir kişi e, kazanmış oluyor. İnşallah o çıkan hakkıyla kazanır ve inşallah dürüst bir kız, e, kazanana çıkar beyler. Neyse. E, Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay beyler.